Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman ve rehber öğretmeni Sevde Arslantaş. Yeni bir videomla karşınızdayım. Bugünkü videom sınava girecek olan öğrenciler ve onların üzerinden desteğini hiç esirgemeyen sevgili anne ve babalarımız için. Bu süreç benim için gerçekten çok önemli. Çünkü ben bir rehber öğretmeniyim ve bir yıl boyunca LGS'ye hazırlanan öğrencilerin rehberliğini yaptım. Gerektiği zamanlarda da velilerimizin rehberliğini yaptım. O yüzden ben de kendimi gerçekten sınava hazırlanmış gibi hissediyorum. O yüzden yarın adına ben de gerçekten çok çok heyecanlıyım. O yüzden sınavdan önce ben de faydalı olabilmek adına hem kendi öğrencim ve velilerime hem de beni izleyen öğrencilere ve onların velilerine belli tavsiyelerde bulunmak istedim ve onlara da faydalı olmak istedim. Umarım söylediklerim sizler için faydalı olur. Şimdi gerçekten sınava hazırlık süreci zor bir süreç. Biz öğretmenler için hani çocuklara ders çalış demek evet biraz tabii ki de kolay ama sınava hazırlık sürecinin zor olduğunu asla inkar edemeyiz. Çünkü çocuklar birçok şeyle mücadele ediyorlar. Ayrıca vakitlerini kontrollü kullanmak zorundalar. Düzenli bir çalışma sergilemek zorundalar. Ayrıca kendi aktivitelerini ayırdıkları zamandan kısmak zorundalar. Ve birden yoğun bir sınav hazırlığına girmek konusunda çocuklar tabii ki de bocalıyor. Ve ben asla çocukları bu konuda yargılamıyorum. Çünkü bu süreç gerçekten zor. Ve tabii ki de anne ve babalarımız da çocuklar kadar bu zorlu süreci birlikte yaşıyorlar. Hatta ben birçok velimden şunu duyuyorum. Hocam gerçekten şu sınav bitse de biz de kurtulsak diye. Çünkü onlar da çocuklarıyla birlikte aslında her türlü duyguyu yaşıyorlar. Sınavda çocuklar başarılı olduklarında anne ve babaları gerçekten o sınavda kendileri başarı elde etmiş gibi seviniyorlar. Veya çocuklar başarısızlık yaşadığında aynı şekilde üzüldüklerinde velilerimiz de bu üzüntüyü birlikte yaşıyorlar. O yüzden velilerimize destek olmak, öğrencilerimizi motive etmek gerçekten benim için çok çok önemli. Onlar mutlu olduğunda, motive olduğunda ben de gerçekten motive oluyorum. O yüzden de bu videom sizlere faydalı olduğunda karşılıklı olarak ben de mutlu olmuş olacağım. Şimdi yarın LGS sınavı var. Çocuklar heyecanlı, kaygılı. Veliler de heyecanlı, kaygılı. Ama ben çocuklara birkaç bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdi çocuklar sene başında başladıklarında gerçekten çok yüksek hedeflerle başlıyorlar. Kendilerine sözler veriyorlar. Bu seneyi çok iyi geçireceklerine dair kendilerine plan yapıyorlar, program yapıyorlar. Ve bizler de onlara bu süreçte tabii ki de destek oluyoruz. Ama maalesef bu süreç bazı öğrenciler için düzenli ilerlerken bazı öğrenciler için biraz zor geçmiş olabiliyor.
Ve her öğrenci maalesef ki bu süreci aynı şekilde yürütemiyor. Bazı öğrenciler başarılı yürütürken bazı öğrenciler maalesef başarısız yürütmek zorunda kalıyor. Şimdi bunda tabii ki de birçok şey etkili olabiliyor. Biz de eğitim uzmanları olarak çocukları olumsuz etkileyen bu faktörleri düzeltmeye çalışarak çocuğun motivasyonunu sağlamaya çalışıyoruz ve başarısını arttırmaya çalışıyoruz. Şimdi ama şöyle bir durum var. Evet, çocuklar şu ana kadar derslerini gördüler, çalıştılar, ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Şimdi bazı çocuklar evet ben bu yıl bu süreci iyi götürdüm diyebiliyor. Bazı çocuklar da sınav zamanı yaklaştıkça keşke demeye başlıyor. Keşke daha çok çalışsaydım, keşke şöyle yapsaydım, keşke şunu da yapsaydım demeye başlıyor. Artık zihin karmaşık hale gelmeye başlıyor. İşte bu süreç aslında normal. Şimdi her çocuk tabii ki de isteriz ki bu süreci çok güzel bir şekilde ilerlesin. Ama maalesef bu mümkün olmuyor. İşte sınav zamanı yaklaştığında çocukla iletişim kurarken ona söylediğimiz cümlelerde çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi bir çocuk eğer gerçekten bu süreci iyi götürememişse, zaten sen hiç çalışmadın, zaten sen şunu yapmadın şeklinde hem öğretmenlerinin hem de ailesinde annesinin, babasının veya kardeşlerinin böyle bir iletişim dilini kullanması aslında çocuğa hiçbir faydası yok. Yani çocuklarımızla iletişim kurarken onlara söylediğimiz cümlelerde daha çok yapıcı olabilmeliyiz. Hem de bazı şeyleri konuşmamızın zamanı vardır. Şimdi yarın sınav varken çocuğun çalışmaması durumunu şu anda dile getirerek çocuğun motivasyonunu düşürmek aslında yapıcı bir yöntem değil, yıkıcı bir yöntem. Bunların konuşmanın belli bir zamanı var, evet, ama şu anda değil. Neden? Çünkü çocuklar henüz sınavı olmadılar. O yüzden şu an bizlere düşen görev çocuklarımızı motive etmek. Çünkü emin olun yarınki sınavda bütün öğrenciler başarılı olmak istiyor. Ama süreci iyi götürememekten kaynaklı olarak tabii ki bazı öğrencilerde başarısızlık korkusu daha fazla oluyor. Veya orta düzeyde bir çalışma yürütmüş olan öğrencilerde de veya çok çalışmış öğrencilerde bile bir başarısızlık korkusu olabiliyor. Ama ben velilerimizin hepsine şunu söylemek istiyorum öncelikle. Çocuklarımız bu süreci şu anda nasıl götürmüş olursa olsun onların yarın sınavı var. Ve gerçekten sınav zamanları onlar için zorlu bir yıla denk geldi. Bu süreç gerçekten onlar için zor bir süreçti. Neden? Çünkü sınavları hazırlık zamanında en önemli olan ikinci dönemde maalesef ki pandemi sürecine denk geldi ve çocuklar alışık olmadıkları bir yaşantıya maalesef ki alışmaya çalıştılar. Ve bu süreç onlar için gerçekten çok zordu.
Ben de buna gerçekten bizzat şahidim. O yüzden benim öncelikle velilerden istediğim şey, çocuklarınızı lütfen cesaretlendirin. Onların çalışmalarının verimli olup olmadığını şu anda sorgulamayın. Sadece onlara güvendiğinizi, onların her zaman destekçisi olduğunuzu, onların başarısız olursalar da eğer her zaman destekçisi olduğunuzu lütfen söylemeyi unutmayın. Ve şunu söylemek istiyorum ki sevgili öğrencilerim, öncelikle başarısızlık sınav sürecinin vazgeçilmezidir. Ama siz sınavınızdan önce başarısız olacağınız düşüncelere lütfen girmeyin. Çünkü daha sınava olmadınız. Daha sınavda neler olacak, ne yapacaksınız bilmiyorsunuz. O yüzden şu süreçte en önemli olan şey kendinize güvenmek. Siz sınava girmeden önce kendinize yapacağınıza dair ne kadar çok güvenirseniz o kadar çok sınavda başarılı olacağınızı asla ve asla unutmayın. Ve kendinize şunu söyleyin. Ben yarınki sınavda şu ana kadar denemelerde yapmadığım en iyi neti yapacağım. Kendime güveneceğim. Şu ana kadar öğrendiğim bilgileri en iyi şekilde kullanacağım diye arkadaşlar kendinize söyleyin ve kendinizi motive edin. İnanın bu motivasyonla girdiğiniz sınavda elde edeceğiniz başarıyla motivasyon düşüklüğüne sahip olup gireceğiniz sınavda elde ettiğiniz sonuç gerçekten aynı olmayacak. Kendinize güvendiğiniz oranda başarılı olacağınızı asla ve asla unutmayın. Unutmayın bakın arkadaşlar, önünüzde gerçekten çok güzel bir gelecek var. Yarın evet sınav önemli bir sınav. Zaten biz sene başında sınavınızı hep geleceğinizle bağdaştırdık. Hep geleceğiniz, geleceğiniz, geleceğiniz dedik. O yüzden bu sınavı önemsememeniz tabii ki de anormal olur. Heyecanlanmamanız, kaygılanmamanız anormal olur. Çünkü biz size bu sınavın hayati olduğunu her zaman size gerçekten anlatmaya çalıştık. Ama ben size şunu da hatırlatmak istiyorum. Evet, yarınki sınav önemli. Ama yarınki sınav sizin hayatınızdan asla önemli değil. Geleceğinizin gerçekten güzel olmasını istiyorsanız bu yarınki sınava sadece bağlı değil. Siz yarınki sınavda elinizden geleni yapın. Şu ana kadar öğrendiğiniz bilgileri elinizden geldiğince en iyi şekilde uygulamaya çalışın. Ama eğer sonucunda istediğiniz başarıyı elde edemezseniz inanın bu hayatın sonu değil. Siz istediğiniz sürece, azmettiğiniz sürece, gayret ettiğiniz sürece gelecekte çok güzel günlerin sizin olacağını asla unutmayın. Ve ben şunun garantisini veriyorum. Siz lise sürecinde nerede olursanız olun elinizden gelen gayreti gösterdikçe yine başarı elde edeceğinizi asla unutmayın. Ama nasıl olacak tabii ki de bu kendinize inanmak ve güvenmek. Kendinize inanarak ve güvenerek eğitim uzmanlarınızdan, öğretmenlerinizden, rehber öğretmenlerinizden tavsiye alarak, Bu süreçte ilerlediğinizde emin olun başarı elde edeceksiniz. O yüzden yarınki sınav evet önemli ama hayatın sonu olan bir sınav değil. O yüzden şu an rahatlayın, kendinize güvenin ve yarınki sınavın güzel geçeceğine dair düşünceler kurmaya çalışın. Sabah kalktığınızda sınavınıza giderken, hatta sınav anında bir baktınız zor bir soruyla karşılaştınız ve o anda moraliniz çok bozuldu. O an kendinize şunu söyleyin. Evet, bu soru zor olabilir ama ben şu anda sınavımı bırakmayacağım ve en iyi şekilde yine şu anda sınavıma devam edeceğim şeklinde o anda olumsuz düşüncelerinize arkadaşlar dur deyin. Emin olun ondan sonrasında iyi ki de öyle yapmışım diyeceksiniz. Önünüzde hepinizin, tekrardan söylüyorum, çok güzel bir gelecek var. O yüzden sınavdaki sonucunuzun başarılı veya başarısız olduğu düşüncelerine girerekten motivasyonunuzu asla kırmayın. Bizler her zaman sizin yanınızdayız. O yüzden öğretmenlerinizin desteğini, ailenizin desteğini alaraktan ve kendi azminiz, gayretiniz, inancınız ve güveninizle ilerlediğinizde yine çok güzel yerlerde olacağınızı unutmayın. Hepinize arkadaşlar güveniyoruz ve dualarımız sizinle. İnşallah yarın sizler için çok güzel bir gün olur ve sınavınızı bitirdikten sonra iyi ki dediğiniz ve gerçekten yüzünüzde gülücüklerin açtığı bir gün yaşarsınız ve ondan sonra da gerçekten böyle bir süreç yaşarsınız. Hepinize başarılar arkadaşlar. Değerli veliler, umarım çocuklarınız gerçekten hayal ettiğiniz, şöyle gözünüzde canlandırdığınız bir gelecekte olurlar. Gerçekten bunlar bizim için çok çok önemli. Biz eğitim uzmanları her zaman sizlerin yanınızdayız. Eğer çocuğunuzu yetiştirirken herhangi bir konuda takılırsanız, kendi yöntemlerinizi çocuklarınızın üzerinde uygularken bu doğru yöntem dediğiniz belki birçok şey yanlış yöntem olabilir ve o yöntemler çocukların psikolojisi açısından çok olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bunlardan bir tanesi kıyaslamak. En çok istediğim şeylerden bir tanesi de çocuklarınızı bu süreçte kıyaslamamanız. Belki sizin için kıyaslamak çocuklar üzerinde olumlu bir etki yaratacak düşüncesi sizlerde olabilir ama aslında bu çok yanlış bir yöntem. Bizler her zaman sizin yanınızdayız. Sizler çocuklarınızı yetiştirirken doğru yöntemler uygulamak istiyorsanız bunu her zaman bizlere danışabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.